İftar anında yapılan dua ne? Mutlaka kabul. Bir de bir dua var ki her kim diyor bunu iftar anında dua yaparsa annesinin kendisini doğurduğu gündeki gibi günahlarından affolur. Sıfır kilometre olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki bunu çocuklarınıza öğretin diyor. Muhakkak Allah-u Teala'nın ve Resulünün sevdiği bir kelimedir bunlar diyor. Allah-u Teala bununla dua edenin dünya ve ahiret işlerini yoluna koyar diyor. Ben şimdi size bu duayı okuyorum. Siz bütün Ramazan bu duayı okuyun. Ezberleyemezseniz. Benden dinleyin. Hep açın iftarda. Tamam mı? Nedir o? Ya azimu ente ilahi la ilahe gayruke iğfirli zenbel azim fe innehu la yaghfiru zenbel azim illel azim. Bu kadar. Bunu okuyan iftar anında anasından doğmuş olduğu gündeki gibi bütün günahları affolunur diyor. Siz bir de bunun yanına şunu ekleyin. Zehebe zame'u ve ebtelletil uruk ve sebetel ecru inşallah. Allahümme leke sumtu ve ala rızkı eftartu. Allahümme leke sumna ve ala rızkıke eftarna fetekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Bu duaları hiçbir şey yapamazsa ya Rabbi orucumu kabul et. Ya Rabbi orucu kabul, kabul olanlardan eyle.
Amin.
Ya Rabbi teravih namazı kabul olanlardan eyle. Öyle bir zincir yapacaksın ki hepsi sağlam olacak. Birbirine girecek yani. Tamam. Mevla sizi de beni de hakkıyla Ramazan-ı Şerif'e ulaştırsın. Akabinde de bayrama kavuştursun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.